Çek çek. Evet, şu anda bir kurtarma operasyonu izliyoruz. Ee, yolumuz üzerine sabahtan geldi. Burası yeni Ay Yıldız Mahallesi'nde yapılan e, tır parkı. Henüz zemini tamamlanmamış ama yine de tırlar buraya yanaşmaya devam ediyor. Ancak akşam e, Horoz Lojistik firmasına ait bir tır burada yanaştığı zaman batmış. Şimdi belediye iş makineleri bunu kurtarmakla meşguller. Bakalım e, sonuç alınacak mı? Evet, belediyemizin e, tecrübeli operatörleri başka bir e, sistem deniyorlar. Şimdi iki aracımız da önden çekecek. Arkadan bir manevra yaptılar ama e, bunda başarılı olamadılar. Bakalım ikinci e, taarruz başarılı olacak mı? Evet, şu anda iki iş makinesi de son güçlerini vererek e, bizim Horoz Lojistiği yerinden kımıldatmayı başarıyorlar ama çıkarma noktasında henüz bir envare yok. Evet.